Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
A V S'nin son maçlarda istikrarlı bir performans sergileyemediğini görüyoruz. Hem değerli galibiyetler elde edip yüksek skorlar çıkardılar, hem de ağır yenilgiler aldılar. Farense ise genellikle zayıf bir performans sergileyerek güçlü rakiplere karşı yenilgiler aldı. Ama bazen sürpriz galibiyetler de elde etti. A V S'nin genellikle gol atma yeteneği gösterdiği, Farense'nin ise genellikle daha savunmacı bir oyun oynadığı görülüyor. Bu durum, A V S'nin agresif oyununa rağmen Farense'nin savunmasının etkili olup olmayacağını belirleyecektir. A V S'nin kendi sahasında oynadığı maçlarda daha etkili olduğunu ve genellikle skor üretebildiğini görüyoruz. Farense'nin deplasmana çıktığı maçlarda genellikle gol yeme eğiliminde olduğunu not ediyoruz. Tahmin M S bir oran bir nokta altmış dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.